Maalesef yargı bugün baskına uğramıştır ve bu baskın sebebiyle görevini yapamaz hale gelmiş ve mahkeme ertelenmek zorunda kalmıştır. Bu konuyu çok üzücü buluyorum ve buna yol açan özellikle milletvekillerini şiddetle kınıyorum. Anayasanın 9. maddesini ve 138. maddesini dikkate aldığımızda Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin günler öncesinden hazırlık yaparak taşkınlıklara ön ayak olması, bir kısım kuruluşlara, derneklere, bir takım maksatları belli olan bizce bayraklarını taşıdıkları bir takım örgütlerin, Halkın Kurtuluş Partisi gibi, Türkiye Gençlik Birliği gibi, İşçi Partisi ile işbirliği yaparak mahkemeleri işlevsiz hale getirmek amaçlarına uygun hareket etmeleri dikkatimizden kaçmıyor. Bugün maalesef mahkeme içerisinde cereyan eden olaylar belki basınımız tarafından da bütün gün televizyonlarda işlenmiş olabilir. Ama bu konu Türkiye için, yargımız için, geleceğimiz için çok önemlidir. Mahkemelerin basılması, hakimlerin tehdit edilmesi ilk defa vuku bulmaktadır.